Türk bir olup tek bir sancak altında buluştukça Türk'ün bileğini hiç kimse bükemez. Ben Ertuğrul Gazioğlu Osman.
Tarih meraklıları Cihan İmparatorluğu'nun hikayesine dalıyoruz. Her şeyin başladığı yere Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu Osman Bey'in hayatına odaklanacağız. Hazırsanız tarihin en önemli dönüm noktalarından birine tanıklık etmeye başlayalım. Osman Bey bin iki yüz elli sekiz yılında Söğüt'te dünyaya geldi. Babası Kayı boyunun lideri Ertuğrul Gazi, annesi ise Halime Hatun'du. O küçük bir aşiretin beyi olarak başladığı hayat yolculuğunda büyük bir devletin temellerini atacaktı. Gençliği babasının yanında Anadolu Selçuklu Devleti'nin Bizans sınırındaki bir uç beyi olarak geçti. Bu dönem onun hem askeri yeteneklerini hem de liderlik vasıflarını geliştirdiği bir okul gibiydi. Kılıç kullanmaktaki mahareti, at binmedeki ustalığı ve stratejik zekası dilden dile dolaşıyordu. Ertuğrul Gazi'nin bin iki yüz seksen birde vefatının ardından boyun ileri gelenlerinin kararıyla beylik Osman Bey'e geçti. Artık Kayı boyunun yeni lideri oydu ve omuzlarında büyük bir sorumluluk vardı. Osman Bey lider olduğunda Anadolu tam bir karmaşa içindeydi. Moğol saldırıları Anadolu Selçuklu'nu zayıflattı, beylikler bağımsızlaştı. Osman Bey hayatta kalmanın ötesinde zayıf Bizans topraklarını hedef aldı. Her şey Ermenibeli Muharebesi'ndeki o kritik zaferle başladı ve her yeri alevlendirdi. Kulaca Hisar'ı fethederek Bizans'ın burnunun dibinde beyliğinin gücünü herkese gösterdi. Yani gerçekten etkileyici bir zaferdi. Karacahisar Kalesi'ni fethederek sonra sıra stratejik öneme sahip Yarhisar ve Bilecik'e geldi. Yenişehir ve Yunthisar'ı alarak bölgede tam anlamıyla güç kazandı ve hakimiyetini pekiştirdi. Bu fetihler sadece toprak kazanımı değildi. Aynı zamanda bölgedeki diğer Türkmen beyleri ve gaziler için bir çekim merkezi oluşturdu. Osman Bey'in adaletli yönetimi ve gaza ruhu pek çok savaşçının onun sancağı altında toplanmasını sağladı. bin iki yüz doksan dokuz, Osman Bey'in bağımsızlığını ilan ettiği yıl olarak kabul ediliyor. Artık Selçuklu Sultanına veya başka bir güce bağlı değildi. Kendi adına hutbe okutup sikke bastırarak bağımsızlığını tüm dünyaya duyurdu. Üç kıtaya hükmedecek bir imparatorluk doğuyor, heyecan verici bir döneme giriyoruz. Osman Bey bu adımdan sonra fetih politikasını daha da sistemli hale getirdi. Artık hedef sadece kaleler değil, İznik ve Bursa gibi büyük ve önemli Bizans şehirleriydi. Bağımsızlığın ardından Osman Bey Bizans'a karşı amansız bir mücadeleye girişti. En önemli dönüm noktalarından biri bin üç yüz ikideki Koyunhisar Savaşı'ydı.
Bu savaşta Osman Bey doğrudan Bizans İmparatorluk ordusuna karşı ilk büyük zaferini kazandı. Bu zafer onun adını ve şanını tüm bölgeye yaydı. Artık Bizans için görmezden gelinebilecek bir uç beyi değil, ciddi bir tehditti. Savaş alanındaki başarılarını adil ve hoşgörülü yönetimiyle birleştirdi. Fethettiği yerlerdeki halka zulmetmedi, onların dinlerine ve kültürlerine saygı gösterdi. Bu adaletli yönetim anlayışı, fethettiği toprakların kalıcı olmasını sağladı ve halkın Osmanlı idaresini benimsemesine yardımcı oldu. Osman Bey'in son yılları hayatı boyunca hayalini kurduğu büyük bir hedefin peşinde geçti. Bursa'nın fethi. Bursa, zenginliği ve stratejik konumuyla önemli. Ancak güçlü surlarla çevrili bu şehri almak kolay değildi. Osman Bey, şehri uzun bir kuşatma altına aldı. Fakat yaşlılığı ve nikris hastalığı onun bu büyük fethi bizzat görmesine engel oldu. Artık yatağa düşmüştü ve savaş meydanlarına çıkamıyordu. Ömrünün son demlerinde oğlu Orhan Bey'i yanına çağırdı ve o meşhur vasiyetini dile getirdi. Bu vasiyet sadece bir babanın oğluna öğüdü değil, aynı zamanda kurulmakta olan devletin anayasası niteliğindeydi. Adaletle hükmet, askerlerine iyi bak, ilim insanlarını koru ve her şeyden önemlisi Allah yolunda gazadan asla geri durma diyordu. Ve en büyük arzusunu ekledi, beni şu gümüşlü kubbenin altına, Bursa'ya defnedin. Osman Bey, Bursa'nın fethini göremeden Söğüt'te vefat etti. Oğlu Orhan Bey vasiyetini yerine getirdi. Bursa fethedildi ve Osman Gazi'nin naaşı, vasiyeti üzerine Tophane'deki gümüşlü kümbete defnedildi. Osman Bey, küçük bir aşiretten yola çıkarak, adalet, cesaret ve vizyonuyla asırlarca ayakta kalacak bir imparatorluğun tohumlarını ekti. Onun mirası sadece fethedilen topraklar değil, aynı zamanda adaletli bir yönetim anlayışı ve sarsılmaz bir gaza ruhuydu. İşte her şey böyle başladı. Osman Gazi'yi anarken Allah'tan rahmet diliyoruz. Onun aziz hatırası hep bizimle olacak. Bugünlük bizden bu kadar. Umarım Osman Bey'in bu ilham verici hikayesinden keyif almışsınızdır. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve tarihin derinliklerine yapacağımız yeni yolculukları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi ve bir sonraki videoda kimi görmek istediğinizi bizimle paylaşın. Hoşça kalın, tarihle kalın.